Herkese merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Yunus Yılmaz. Geldik dik üçgende Öklid bağıntısına. Gelin başlayalım. Şimdi Öklid bağıntısında şu şekilde ilk kuralımız, yani daha doğrusu Öklid'in oluşabilmesi için arkadaşlar dikten dikilmesi gerekiyor. Bunda karıştırılan nokta şu. Mesela şu şekilde bir üçgen çizsem, şurası doksan olsa ve ben buradan bir kenar ortay çizsem. Bazı arkadaşlar buraya doksan koymaya çalışıyorlar. Bu değil arkadaşlar. Eğer doksandan tabanı bölen bir kenar ortay gelmişse bu muhteşem üçlüdür. Dikten dikinmişse bu Öklid olarak geliyor. Şimdi şuraya bir isimlendirme yapalım. A, B, C, D olsun. Burasına H diyelim. Burası C, burası B. Ee, bunu da şey şeklinde yapıyorduk. P diyelim buraya. Buraya da K şeklinde diyelim. Kitaplarda bu şekilde olduğundan dolayı böyle gelsin. Şu B C uzunluğunu da A olarak alırsak tamam, yani P artı K'nın A'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ilk olarak kuralımız şu. Dikten dikindiğinde buradaki H kareyi bulabilmek için H kare eşittir P çarpı K şeklinde gelecek arkadaşlar. Bunların, yani bu formüllerin çıkış yeri üçgende benzerliklerdir. Bunların ispat videoları ayrı bir video olarak gelecek. Sonrasında bu şekilde bir üçgende yan kol olarak baktığımızda, yani dik kollardan bakacağız. Bir de bu eşitlikleri bulacağız. Mesela A B uzunluğunu bulabilmek için şu şekilde. A kare eşittir, özür dilerim, C kare sol eşittir. Sol koldan kendisine yakın olan dike kadar olan kısım. Yani P çarpı tamamı. P çarpı P artı K şeklinde gelecektir. P artı K. Bunu şöyle de diyebiliriz. C kare eşittir P çarpı A şeklinde kitaplarda bu şekilde de karşımıza çıkabiliyor. Çünkü P artı K'ya biz A olarak aldık. Oradan da gelebilir. Sonrasında aynı işlemi sağdaki köşegen köşe için yapacağız. Mesela burası da B, B kare eşittir K çarpı, yani kendisine yakın olan dike kadar aldıktan sonra tamamı şeklinde ilerleyecek. K çarpı K artı P şeklinde gelecektir. Yani K çarpı A şeklinde de olabilir. Şimdi bir de bazen sorularda verecek bu özellikle bu vereceğim dördüncü özellikle alakalı soruları sonra çözeceğim. Şöyle şimdi A B C üçgeninin alanı nedir? Dik üçgenin alanı dik kollarının çarpımının yarısıdır. Yani C çarpı, şuradaki C'yi silelim. C çarpı B bölü iki. Bu üçgenin A B C üçgeninin alanıdır. Onu farklı bir renkle şuraya, şuraya C diyeyim. Heh. Bir de ne olacaktır? Taban çarpı yükseklik bölü iki şeklinde. Tabana ne dedik? A demiştik. A çarpı yüksekliğimiz H bölü iki şeklinde de gelecektir. İkiler sadeleştiği zaman B çarpı C o da eşittir A çarpı H şeklinde eşitliğini bana tekrardan vermiş olur. Şimdi şurada sorular yazdım. Öklit özelliklerle kavramamız için birkaç soru. Bakalım. Şimdi A F B üçgenine baktığımızda dikten dikinmiş arkadaşlar. Burada biz neyi kullanabiliriz? Öklit'i kullanabiliriz. O zaman buradaki neydi formülümüz? Dikten dikindiğinde şurada hatta var, buradan göstereyim. H kare eşittir P çarpı K. Direkt tabanların çarpımı şeklinde. O zaman ikinin karesi, şuraya da biz A diyelim mesela. ikinin karesi dört eşittir A çarpı birden. O zaman ne olarak gelecektir A? A eşittir. Buradan dört olarak gelecektir. Yani biz şu A K uzunluğunu ne olarak bulduk? dört olarak bulduk. O zaman A B uzunluğu biri burada. Tamamı ne olarak geldi? Bir dik üçgenin kenarı beş olarak geldi. Sonrasında D A C üçgenine baktığımızda burada dikten yine dikinmiş Öklit kullanabilirim. Şuraya da M dersem dört kök ikinin karesi eşittir sekiz çarpı M şeklinde gelecektir. Şimdi buradan dört kök ikinin karesi ne olarak gelecek? on altı çarpı ikiden otuz iki olarak gelecek arkadaşlar. otuz iki eşittir sekiz M. M buradan ne olarak gelecektir? dört olarak gelecektir. Şurasını da dört olarak buldum. O zaman A C kenarı ne olarak geldi? Şöyle gösterirsek on iki olarak geldi. E şimdi dik üçgende A B C üçgenine baktığımızda bir kenar beş, bir kenar on iki. Hipotenüs ne olarak gelecektir? Özel bir üçgen beş, on iki, on üç üçgeni şeklinde geliyor. X'imizin değeri kaç olarak geldi? on üç olarak gelmiş oldu arkadaşlar. Şimdi bu tarzlarda soru verildiği zaman mesela böyle işte eşitlikler verilmiş ama ilk olarak kullanacağımız şey şu. Ben buradan Dik indirirsem. Neden bu şekilde bir dik indirdim? Şundan dolayı indiremedim. Bir saniye indireceğim şimdi. Şurası doksan. Buradan A D'yi birleştirdiğimde buraya bir doksan derece getirirsek. Şimdi dikkat ederseniz burası doksan ise şurasında ne olduğunu biliyorum. doksan olduğunu biliyorum. Bakın burada ne çıktı arkadaşlar? Bir muhteşem üçlü çıktı karşıma. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Benden nereye istemiş? A B uzunluğunu istemiş. Şimdi şuraya ben H dersem eğer A D uzunluğuna neyi biliyorum? B D ile D C'nin çarpımı bana H kareyi vermek zorunda. Yani H kare eşittir üç çarpı on iki. Buradan H kare eşittir otuz altı. H buradan ne olarak gelecektir? altı olarak gelecektir. Burasını altı olarak bulduk. Ha, buradaki muhteşem üçlü işimize yaramayacak ama yine de bilmemizde fayda var. Eğer ki deseydi hani şurayı vermeseydi bana, sadece bu şekilde bir uzunluk verseydi. Bunu çizdikten sonra kenar ortay olduğu için ben buranın ne olduğunu söyleyecektim. Muhteşem üçlü olduğunu söyleyecektim. Şimdi benden A B uzunluğunu istemiş, yani şuradaki uzunluğu. Bakın üç var, altı var. bire üç oranı olduğu, özür dilerim. bire iki oranı varsa dik kollarda hipotenüsten dolayı kaç gelecektir? Kısa kenarın kök beş katı şeklinde gelecektir. Yani kısa kenarla kök beşi çarptığımız zaman bize sonucu veriyor. Pisagor'dan da zaten gelir ama biz kısa yoldan yapalım. üç ile altının olduğundan dolayı A B ne olarak gelecektir? üç kök beş. Yani buradaki uzunluğumuz üç kök beş olarak gelmiş olacak. Şimdi dikten dikilmiş, benden x istiyor. Bu tür sorularda bakın burada da dikten dikilmiş. Şimdi ilk olarak A B E üçgenine baktığımızda ne yapacağım? ikinin karesi, şuraya da k diyelim. ikinin karesi eşittir. E D ile A D'nin ne yapılacaktır? Çarpımı olarak gelecektir. K çarpı bir şeklinde oluyor. Buradan ikinin karesinden dört eşittir. K ile biri çarptığım zaman K olarak gelir. K buradan kaç geldi? dört geldi arkadaşlar. Bakın A B C üçgenine baktığımızda dikten dikilmiş, yine Öklit uygulayabilirim. Öklit uyguladığımda dördün karesi eşittir iki ile x'in çarpımı olarak gelecektir. Buradan dördün karesi ne olarak gelir? on altı, o da eşittir iki x. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman x eşittir. Buradan ne olarak gelir?
sekiz olarak gelmiş olur arkadaşlar. Geldim şu şekilde bir soru var arkadaşlar. Dikten dikinmiş. X istiyor benden. Şimdi baktığımda dokuz var, on beş var. Şimdi H C'yi bulmam gerekiyor benim. H C'yi nasıl bulacağım? Şuraya H dersek eğer dokuz, on iki, on beş üçgeni olarak gelmeyecek midir? Gelecektir. Neden? Çünkü üç, dört, beşin kaç katı? üç katı. O zaman buradaki uzunluk e, dokuz, on iki, on beş şeklinde geldi. Tamam. Daha sonra şimdi buradan dikten dikilmiş C B A üçgeninde büyük üçgende öklit yapacağım. Aynı mantıkla on ikinin karesi eşittir dokuz ile M diyelim buraya da A H'ın çarpımı dokuz M şeklinde gelecektir. Buradan on iki çarpı on ikiden yüz kırk dört yapar. O da eşittir dokuz M. M buradan on altı olarak gelir arkadaşlar. M'i biz on altı olarak bulduk. Şuraya on altı yazarsak eğer. on iki, on altı kaç üçgen olacaktır? Özel üçgen yirmi olarak gelecektir. Ne oldu? Bakın dokuz, on iki, on beş üç katı dik kollarda. üç, dört, beşin dört katı şeklinde üçgenimiz geldi. X'i de kaç bulduk? yirmi olarak bulduk. Şimdi bize bazen A B ile A E eşit der. Bu şekilde Öklit uyguladığımızda şu şekilde yapacağız. Eğer ki buradan dik indirirsek ikiz kenar üçgenlerde şöyle bir hatırlatma yapalım. İkiz kenar üçgenlerde eğer ki biz dik indirirsek burayla burası ne olacaktır? Birbirine eşit olarak gelecek. Yani dik indirdiğim zaman tabanı iki eş parçaya bölecek. Bakın tamamını değil. A B E üçgeninde sadece tabanı iki eş parçaya bölecek. Ben buraya H dersem eğer A H uzunluğu yani B H ile H E ne olarak gelir? Birbirine eşit olur. Tamamı sekizdi. O zaman burası ne olarak gelecektir? dört. Burası da ne olarak gelecektir? dört olarak gelecektir. Sonrasında şu sekizden silelim. Burada Öklit yapacağım. A H uzunluğunu bulmak için ben buraya H dersem eğer ne olacak? H kare eşittir. Bakın dike kadar olan bir kısım, dike kadar olan diğer kısım. Yani dört ile dokuzun çarpımı şeklinde gelecektir. H kare Eşittir dört ile dokuzun çarpımı. Yani beş artı dörtten dokuz olarak gelecek. dört çarpı dört artı beş de burada ne olarak gelir? dokuz olarak gelir. H kare eşittir otuz altı olarak geldi. Her tarafın karekökünü aldığımda h'ı ne olarak bulmuş olduk? altı olarak bulmuş oluruz. Buradan şimdi sayılar küçük olduğu için e, Pisagor uygulayacağız da şöyle bir şey söyleyeceğim. Mesela atıyorum altı ile dört nedir? EBOB'ları ikidir. Şimdi EBOB'unu alıyorum arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Burada üç, burada iki kaldı. O zaman ikiyi yazdım. Kökümü açtım. Burada üç kalmıştı. üçün karesi nedir? dokuz. Yazdım içine. ikinin karesi nedir? dörttür. Yazdım içine. iki kök on üç olarak gelmiş olur. Bu da kısa bir çözüm tarzı olarak aklınızda bulunsun. Şimdi de arkadaşlar geldik. Bize burada A ve B'nin birbirine oranını istemiş. B D A, D C de B olarak verildiğinde. Şimdi bu tür sorularda ilk olarak A'nın B'ye oranını sorduğu için pay kısmında A, payda kısmında da B kalması lazım. Bunu nasıl yapacağız? Bakın bu tür sorularda yan kolu kullanacağız. Yani yan koldan kastım şu. Şöyle bir çizeyim. Şöyle dikten dik indirdim. Şimdi şurası A, burası K, burası X olsun mesela. A'nın karesi eşittir K çarpı tamamı. K artı X. Burada da altının karesi A çarpı tamamı, onun karesi B çarpı tamamı şeklinde yapacağız işlemleri. O zaman şimdi şey bulmaya çalışmayın, işte özel üçgen yapayım vesaire, biraz zorlanırsınız. Şimdi buradan o zaman altının karesi dersek otuz altı direkt yazıyorum. A çarpı kendisine yakın olan dikmeye kadar kısmı A çarpı tamamı A artı B şeklinde gelsin. Bunu bu şekilde yazmamın sebebi birbirine orantılamamızın nedeni bu tür sorularda. Çünkü yüzü de aldığımız zaman B artı A doğrudan gelecek. A artı B'ler birbiriyle sadeleşeceği için A bölü B direkt kalacaktır. Şimdi onun karesi yani yüz eşittir B çarpı B artı A. B çarpı B artı A. Burada dikkat ederseniz bunları birbirine orantıladığımda A artı B ile B artı A nedir? Birbirine eşittir. Bunlar sadeleştiler. otuz altı bölü yüz A bölü B şeklinde geldi. A bölü B eşittir otuz altı bölü yüz olarak bulmuş olduk. Buradan her tarafı dört ile sadeleştirdiğimde A bölü B eşittir dokuz bölü ne olarak gelecektir arkadaşlar? yirmi beş. Yani burada bize sorulan A bölü B dokuz bölü yirmi beş olarak gelecektir. Genellikle Öklit varsa ve size orantı soruyorsa yan kolların kareleri formülünden ilerleyebilirsiniz. Geldim, bu tarzda bir soru var elimde. E B ile E C birbirine ne olarak verilmiş? Eşit olarak verilmiş. Yani şurasıyla şurası nedir? Birbirine eşitmiş. Şimdi dikkat ederseniz burada şöyle yapacağım arkadaşlar. Sayı yok, bir şey yok. Yan kolu vermiş ama şuranın uzunluklarını bilmiyorum. Ben o zaman şurayı bir silsem daha iyi olacaktır. Hı, eşitliği de zaten yazmıştık. Benden x istiyor. Şimdi şuraya m dedim. Buraya n dedim. B E'nin tamamı ne olarak geldi? M artı n. Burası da ne olarak gelecektir o zaman? M artı n şeklinde gelecektir. Şimdi buradan bakın F B E üçgenine dikkat ederseniz dikten dikinmiş bu küçük üçgende bir Öklit uygulayacağım. Nereden uygulayabilirim bu Öklit'i? Sadece dört kök ikiden yani yan koldan uygulayacağım. dört kök ikinin karesi eşittir. Kendisine yakın dike kadar olan kısım M çarpı tamamı M artı N. Buradan otuz iki eşittir M çarpı M artı N şeklinde ne yapmış oldu? Gelmiş oldu. Daha sonra şu büyük üçgende baktığımızda yani şurayı bilmem gerekiyor ki ve burayı bilmem gerekiyor ki x'i bulabileyim. Ne yapabilirim? O zaman şöyle yapalım. Ee, burayla burasında Öklit uygularsam A D'nin karesi A D'nin karesi eşittir. Büyük üçgende uyguluyorum. M'in tamamına oranı şeklinde gelecektir. M'in tamamına oranı şeklinde gelecektir. iki M artı iki N. iki M artı iki N şeklinde ne yaptı? Geldi arkadaşlar. Benden x dediği aslında A D'yi istiyor olması gerekiyor. Bir saniye arkadaşlar. Soruları yazarken biraz zorluk oluyor. Bir bakayım.
B A B'yi istiyormuş. Tamam. Burada arkadaşlar A D'nin karesi olarak almıştım. Dediğim hatayı ben yaptım. Burası A B'nin karesi şeklinde gelecektir. Yani A B'nin karesi eşittir M çarpı iki M artı N. A B'nin karesi eşittir. Kendisine yakın olan kısım tamamı şeklinde geliyor. Şimdi buradan A B'yi biz ne olarak bulmuştuk? Yani vermiş, X olarak vermiş. X kare eşittir. Burayı bakın iki parantezine aldığım zaman iki çarpı M artı N çarpı yanında ne olacak gelecektir? M olarak gelecektir. Buradan M artı N çarpı M ne olarak verilmiş? otuz iki olarak verilmiş. Bunu yerine yazarsam eğer otuz iki ile ikiyi çarptığım zaman x kare eşittir altmış dört. Her tarafın karekökünü aldığımda x ne olarak gelecektir arkadaşlar? sekiz olarak gelecektir. Yani A B uzunluğu ne olarak gelmiş? sekiz olarak gelmiş oldu. Şimdi burada şu şekilde bir soru var. Bakın. Bu tür sorularda hani bir şey vermemiş, açıortay yapamıyorum, işte benzerlikten gidemiyorum. Şöyle yapacağım. Acaba diyorum bu üçgen Pisagor'u sağlar mı? Şurası doksan olsa neyi de kullanabileceğim? Öklit'i de kullanabileceğim. Bir bakalım. beşin karesi eşittir A B D üçgen için konuşuyorum. birin karesi artı iki kök altının karesi şeklinde geldi. Buradan beşin karesi yirmi beş eşittir birin karesi bir. iki kök altının karesi ne olarak gelecektir arkadaşlar? yirmi dört olarak gelecektir. bir artı yirmi dörtten ne olarak geldi? yirmi beş. Yani yirmi beş eşittir yirmi beşi sağladığımızdan burayı, burası ne olarak gelecekmiş? doksan derece olarak gelecekmiş. Dikten dik indiği için ne yapacağız? iki kök altının karesi bir çarpı x şeklinde gelecektir o da. iki kök altının karesi eşittir bir çarpı x şeklinde geldi. bir çarpı x. X ile biri çarptığım zaman buradan direkt x gelecektir. Bir çarpma etkisi eleman olduğu için. iki kök altının karesinden ne olarak gelecektir? yirmi dört olarak gelecektir. X'i ne olarak bulmuş olduk arkadaşlar? yirmi dört olarak bulmuş olduk. Şimdi bu şekilde bir soru var. B D ile D E'yi eşit vermiş. Ne istiyor benden? B C'nin tamamını istiyor arkadaşlar. B C kaçtır diye soruyor bana. Şimdi bu tür sorularda şöyle yapacaksınız arkadaşlar. Burayla burası eşitse, özür dilerim. Burayla burası eşit olarak verildiğinde A dedim. Burası A oldu. Şurası da B olarak gelsin. Şimdi benden B C'yi istediği için A artı B'yi istiyor. Şurayı silip çözümünü yukarıya yapacağım. Şimdi dikkat ederseniz bakın buradan uyguladığımızda altının karesi diyelim be. altının karesi eşittir A, A ile B'nin çarpımı. A çarpı B şeklinde gelirse otuz altı eşittir A çarpı B oldu. Daha sonra burası doksan sa D E C B şöyle olsun. Bu şekilde arkadaşlar D E F C de dikdörtgen olarak verilmişti soruda. Ben yazmadım. Şurası doksan olarak gelecek. Şimdi biz D E C üçgeninde bir Pisagor yaparsak eğer iki kök yedinin karesi yedinin karesi eşittir A kare çarpı B kare şeklinde geldi. A kare artı B kare şeklinde geldi. A kare artı B kare. Buradan A kare artı B kare ne olarak gelecektir? dört çarpı yediden yirmi sekiz olarak bulmuş oldum. Şimdi buradan sonrası geometriden çıkıyor. Çarpanlara ayırmada tam kare eşitliğinden gelecek. Nasıl? A kare artı B kare neye eşittir? A artı B'nin karesi eksi iki A B şeklinde ne yapılabilir arkadaşlar? Yazılabilir. Burayı A kare artı iki A B artı B kare yazdığımızda iki A B ile eksi iki A B gidecek. A artı B'nin kareleri toplamı kalacaktır. O zaman şurası buraya eşit olduğundan dolayı A kare artı B kare de yirmi sekiz ise ben buraya ne yazabilirim? Şu kısma yirmi sekiz yazabilirim. Burası yirmi sekiz olarak geldi. Şimdi A çarpı B'yi bana ne olarak vermiş? Ne olarak bulduk daha doğrusu? otuz altı olarak bulduk. Yerine yazarsak A artı B'nin karesi eksi iki çarpı A çarpı B yerine otuz altı yazıyorum. Eşittir yirmi sekize eşit olarak geldi. Buradan A artı B'nin karesi eşittir. Özür dilerim. Eksi otuz altı ile ikiyi çarptım. yetmiş iki, o da eşittir yirmi sekiz oldu. A artı B'nin karesi eşittir yetmiş iki artı yirmi sekizden yüz olarak gelecektir. Her tarafın karekökünü aldığımızda A artı B buradan ne olarak gelecektir? on olarak gelecektir. Yani B C uzunluğu ne olarak geldi arkadaşlar? on olarak gelmiş oluyor. Şimdi de geldim arkadaşlar. Böyle bir soruyor. Benden x istemiş. Şimdi x'i bulurken bakın dik kolları verdiğinde işte buraya mesela A, buraya B diyeceksiniz gibi şeylere gerek yok. Ya da beş, on iki, on üç üçgeni buldunuz. Yani B C'yi on üç buldunuz. İşte buraya A, buraya on üç eksi A, yan kolların formüllerinden gideyim tarzı işlemlere gerek yok. Neden? Şundan dolayı. Şimdi ben buranın tamamının on üç olduğunu biliyorum. Biz nasıl bir formül vermiştik? Öncesinde onu şurayı bir daha sileceğim. Buraya anlatayım onu da. Şöyle dikten dik geldiğinde A diyelim, B diyelim, C diyelim. Bu şekilde yazarsak. İşte buraya da X, buraya da Y dersek bu şekilde bir eşitlik yazdık. Şimdi dikten dik indiği için Öklit var, bunu biliyorum. Bir de dik kolların alanları, mesela buranın alanı dik kolların çarpımı X çarpı Y bölü iki eşit olmalı. C çarpı taban, yani taban çarpı yükseklik bölü iki A artı B bölü iki şeklinde ne yapacaktır? Gelecektir. Bunlar sadeleştiğinde X çarpı Y C çarpı A artı B şeklinde gelmiş oldu. Buradaki eşitlikten şunu anlıyoruz o zaman. X'i bulabilmek için hiç o tür şeylere girmeden X çarpı taban yükseklik çarpı taban bölü iki on üç bölü iki şeklinde yazdık. Eşittir. Dik kolların çarpımının yarısı beş çarpı on iki bölü iki şeklinde ne yapacaktır? Karşıma gelecektir. Burada ikiler sadeleşti. on üç x eşittir. Burası ne olarak gelmiş olur? altmış derece. altmış olarak gelmiş oldu. Her tarafı on üçe böldüğüm zaman x buradan ne olarak gelecektir? altmış bölü on üç olarak gelecektir. Bu videonun son sorusu olarak bu da çıkmış bir sınav sorusudur arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Buralar birim kare olarak verilmiş. Şuranın ben ne olduğunu biliyorum. doksan derece olduğunu biliyorum köşelerin. Şimdi buradan ilk olarak hani herhangi yürüyeceğim bir şey yok. Birim kare olduğu için buralara bir diyebilirim.
Şimdi dik kollar mesela D A B üçgenine bakarsanız dik kollar ikiye ne olarak verilmiş? dört olarak verilmiş. Yine buradaki çözüm tarzından gideceğim A E'yi istediği için. bire iki oranı var. Pisagor'dan dolayı biz D B'yi ne olarak buluruz? Kısa kenarın kök beş katı. Yani burası ne olarak gelecektir? iki kök beş olarak gelecektir. Sonrasında alandan gideceğim. Dik kolların çarpımının yarısı, yani dik kollardan bir tanesi iki. Onu da şurayı silip çözeceğim. iki çarpı dört çarpı bölü iki şeklinde geldi. Bu D A B üçgenin neyidir? Alanıdır. Sonrasında A E uzunluğu, A E'ye de x diyelim biz. X çarpı taban iki kök beş bölü iki şeklinde ne yapmış oldu? Karşıma gelmiş oldu. Buradan ikileri sadeleştirdim. Buradan da ikileri sadeleştirdim. Gitti. dört eşittir. X çarpı kök beş kaldı. Bu kök beşi bölüm olarak diğer tarafa gönderdim. X eşittir dört bölü kök beş. Kök beşe genişletiyorum. Şıklarda ya bu vardır ya da x eşittir dört kök beş bölü beş şeklinde ne olacaktır? Sonucumuz gelmiş olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.